Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, yaş problemlerinin artık dördüncü testindeyiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ne diyor birinci soruda? Bir anne ile kızı arasında aşağıda konuşma geçmiştir. Anne, ben doğduğumda annem yirmi bir yaşındaydı. Kızı, o halde ben doğduğumda anneannemin yaşı ile senin yaşın toplamı altmış yedi idi. Buna göre anneanne ile torunun yaşlar farkı kaçtır? Şimdi şu ilk cümleden ne anlıyorsun? Ben doğduğumda annem yirmi bir yaşındaydı. Demek ki anne ile anneanne arasında yaş farkı yirmi birdir. Şimdi kızı. Kızı doğdu. Burada kim var? Anne var. Ve anneanne var. Anne, anne. Peki kızı doğdu. Yani sıfır yaşında. Anne X yaşındaysa anneanne X artı yirmi bir yaşında olması lazım. Niye? İlk cümle bana ne diyordu? Anne ile anneanne arasında yirmi bir yaş farkı var. Peki o halde ben doğduğumda anneannemin yaşı ile senin yaşın toplamı altmış yedi. Yani X artı X artı yirmi bir eşitmiş altmış yedi. Atarsam buraya karşı iki x eşittir kırk altı mı olur? X buradan kaç çıkar? yirmi üç çıkar. X yirmi üç buldum. Şimdi bana ne diyor? Anneanne ile torunun yaşları farkı. Torun sıfır, anne yirmi üç, anneanne yirmi üç, yirmi bir daha kırk dört mü olur? E, anneanne ile torun arasında ne kadar yaş farkı var? kırk dört yaş farkı var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Yani şu ilk cümleden sen şuraya x, şuraya x artı yirmi bir dersen soruyu çok rahat bir şekilde çözersin. Geçeyim mi? Geçtim gitti. iki. Aşağıda Fatih ve Sevda'nın hangi yılda hangi yaşta oldukları ile bilgiler vardır. Yani burası dikkat et. A yılı A artı üç. Yani üç yıl sonrasından bahsediyor değil mi? E, üç yıl sonra ise x dediğim ifade dört m artı üç olması lazım. Burası da e, dikkat et beş m artı üç olması lazım. Tamam. Peki bu da buna göre yaşı büyük olanın A artı beş yılındaki yaşı kaçtır? Yaşı büyük olan kimmiş? Bakalım yaşı büyük olan Sevda mı? Yani beş m. beş m'in neyini bulacağız? Bana soru şunu soruyor. beş m artı beş nedir diye soruyor. Bak unutma. beş yıl sonra artı beş yılındaki yaş soruyor. Peki x ne eşitmiş? dört m artı üç eşitmiş x'miş. Öbürüne bakacak olsam beş m artı üç o ne eşitmiş? kırk iki eksi x mi? Ben bunları alt alta topladığımı düşünsem ne olur? Ne olur sence? Tabii ki hocam şu x, x'i götürür. E, burası dokuz m artı altı eşittir kırk iki olur. E, altıyı karşıya atarsam dokuz m dediğim ifade otuz altı. M dediğim ifade dört çıkar. Peki m'i dört buldum. Soru bana ne soruyor demiştim? beş m artı beşi mi soruyor? beş çarpı dört artı beşten cevabımız yirmi beş mi çıkar? İkinci sorunun cevabı da E şıkkı çıkıyormuş. Evet, ikiyi de bu şekilde çözmüş olduk. Geçelim mi üçe? Geçtim gitti. Evet, üçüncü soru ne diyor? Bir annenin yaşı. Yaşları sıfırdan ve birbirinden farklı üç çocuğun yaşları toplamının beş katıdır. Şimdi anne Ve burası üç çocuğun neyi? Yaşları toplamı. üç çocuğun yaşları toplamı diye yazalım. Çocukları ayrı ayrı düşünmene gerek yok. Çünkü çocuklar arasındaki yaş farkını bilmiyorsun. Tamam mı? Böyle yazdık. üç çocuğun yaşları toplamı x dersem anne kaç katıymış? beş katıymış. Burası anne beş x olacak. En az kaç yıl geçtiğinde bilmiyoruz. Şuraya yazalım. Kaç yıl geçsin? A yıl. A yıl sonra. Burası ne çıkacak? beş x artı A mı çıkacak? Peki burası A yıl sonra ne çıkacak? A yıl sonra. Dikkat et. Buraya sakın x artı A yazma. üç tane çocuk vardı. Her biri A büyüyeceksin. X artı üç A olur diyeceksin. Burada can alıcıya şuraya üç A diyebilmekte, tamam mı? Ve bana soru A'yı soruyor. Ve dikkat et, en az kaç yıl demiş. Peki iki katına beş eksik. Ne diyor? beş x artı A. X artı üç A'nın iki katından beş eksik. Tamam. Burası beş x artı A. Burası iki x artı altı A eksi beş çıkar. Şimdi iki x'i buraya attım düşün. beş eksi beşi buraya attım düşsem üç x artı beş eşittir. Burada ne kalır? beş tane A kalır. Şimdi dikkat et. Buraya da dikkat edelim. Ne diyor? A en az kaçtır diye soruyor. Şimdi A'ya bir diyebilir miyim? Bakalım. A'ya bir desem beş kere bir beş çıkar. E üç x'e sıfır gelir. Çocuğun yaşları toplamı sıfır olabilir mi? Olamaz. En az bir olamaz. Şimdi iki desem beş kere iki on olur. E üç x'e beş kalıyor. üç x beş iken bu x'i bulabilir misin? Yaşları toplamı. Ve küsuratlı bir şey geliyor. Bu da olamaz. iki de olamaz. üç desem beş kere üç on beş. Bu da olmaz. Ee, en az kaç olur? dört olur. Bak dört desem ne olur? beş A yirmi çıkar. on beş kalır. üç x'e beş olur. X beş çıkar. X beş olabilir mi? Ee, dikkat et. Yaşları sıfırdan ve birbirinden farklı demiş. Aa, burada da bir sıkıntımız çıktı. Neden? Şöyle bir sıkıntı, dikkat et. Burayı hemen siliyorum. Şimdi beş olması için ne olması lazım? beş olması için. beş olması için bunların bir, biri bir yaşında, biri iki yaşındaysa öbürü de iki yaşında olması lazım. Böyle bir şey olabilir mi? Yaşları birbirinden farklı diye vermiş. O zaman beş dörde kullanamıyor. E, dörde kullanmasam ne kaldı? yedi. yedi olsa beş kere yedi otuz beş. üç x, üç x otuz olup x kaç çıkıyor? on çıkıyor. on olabilir mi? Biri bir yaşında, biri iki yaşında, biri de yedi yaşında. on olabilir mi? Olabilir. Demek ki en az kaç olmuş? yedi olmuş. Diğerleri sağlamıyor. Bak dikkat et. Diğerleri neden sağlamadığını gördün değil mi? Yani e, şu bir sağlıyordu, dört bir sağlıyordu. Ama o da da e, yaşları birbirinden farklı çıkmıyor. Evet, üçüncü soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geçelim dördüncü soruya.
Evet, dördüncü soru. Ali'nin yaşı Bora'nın yaşı üç fazlasının yarısı kadardır. Can'ın yaşı Ali'nin yaşının iki katıdır. Şimdi Ali var, Bora var, bir de Can var. Şimdi ilk cümleyi yazalım. Ali'nin yaşı. Bora'ya x desem Ali'nin yaşı ne? üç fazlasının yarısı. Yani x artı üç fazlası yaptım yarısı. Can'ın yaşı Ali'nin yaşının iki katıdır. Şimdi x artı üç bölü ikinin iki katı x artı üç olur. iki yıl x artı üç tamam. Şuraya kadar yaptık. iki yıl sonraki hepsi iki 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 büyüyecek. O zaman bu şöyle olacak. X artı üç bölü iki artı x artı x artı üç. Hepsi iki büyüdü ya. iki, dört, altı. Bu toplam altı arttı. iki yıl sonraki yaşın ortalaması. Ortalama bulmak için üçe böleceksin. Neymiş? Ali'nin bugünkü yaşın iki katından bir eksik. Ali'nin bugünkü yaşı x artı üç bölü iki mi? Bunun iki katından bir eksikmiş. Bu da ne çıkacak? X artı üç eksi birden x artı iki çıkacak. O zaman burası x artı iki çıkacakmış. Tamam. Şu üçü karşıya attım düşsen burası ne çıkacak? Ee, şurası x artı üç bölü iki. Şurası x x iki x. Değil mi? Ee, üç altı artı dokuz. Burası da üç x artı altı mı olur? Şunları karşıya atayım ya. İşlemi daha rahat yapmak için. X artı üç bölü iki. üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. Alttan dokuz çıkarsa eksi üç kalır. Şunun alttan gizli bir var. Buradan benim aklıma ne gelir? Tabii ki içler dışlar çarpımı. Yaparsam içler dışlar çarpımı iki x eksi altı eşittir x artı üç. X'i buraya, eksi altıyı buraya atarsan x buradan dokuz çıkar. X'i dokuz buldum. üç kişinin üç yıl önceki yaşları toplamı kaçtı? Şimdi dokuz buldum ya. Ali kaç? dokuz, üç, on iki, ikiye böl altı. Bu altı. Bu dokuz, bu da on iki. üç yıl önce. Bak şuraya üç yıl önce diyor. üç yıl önce bu ne olacak? üç olacak. Bu kaç olacak? altı olacak. Bu da dokuz olacak. Bunların neyini soruyor? Toplamını soruyor. üç, altı, dokuz cevabımız on sekiz çıkması lazım. Yani dördüncü sorunun cevabı E şıkkı çıkıyormuş. Evet, bu soruyu da bu şekilde hallettik. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşıldıysa ne yapıyorum? Geçiyorum beşinci soruya. Geçtim gitti. Aşağıda ve M ve N yıllarına ait bir anne ve oğlunun yaşı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre M yılında ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Yani M yılında dediği için bana altı A nedir diye soruyor. Şimdi ben ne biliyorum? Aradaki yaş farkı ne olmaz? Değişmez. Peki buradan buraya giderken belli bir yıl geçmiş. Buradan buraya giderken de belli bir yıl geçecek değil mi? Bu yılı nasıl bulabilirim? kırk sekiz eksi beş A ne eşit olması lazım? Bak kırk sekizden beş A çıkardım ya. Burada da iki A'dan A'yı çıkartmam lazım. Tamam. Peki burası şu eksi beş A'yı tutup karşıya atarsam kırk sekiz eşittir beş A. iki A'dan A çıkarsa artı A'dır. Yani kırk sekiz eşittir altı A çıkar. A nedir? sekizdir.
E zaten yine altı ay soruyormuş. O zaman yine cevabımız kırk sekiz olacak. Dolayısıyla beşinci sorunun cevabı C şıkkı çıkar. Unutma, aradaki şu fark değişmemesi lazım. Çünkü ikisine de aynı yıl ilerliyorsun. Evet, beşinci soruyu da bu şekilde çözdük. Geçelim altıya. Bir babanın yaşı kızının yaşının dört katıdır. Şimdi yazalım. Baba, kız. Kıza x dersem şuraya da baba diye uzun yazalım bari. Baba dört x olur. Şuraya kadar yaptık. Kızının yaşı babanın şimdiki yaşının iki katı olduğunda, yani kızın yaşı kaç olması lazım? sekiz x. O zaman burada yedi x yıl sonra olacak değil mi? Peki burası sekiz x oldu ya. Baba olduğu yerde kalıyor mu? Hayır. Baba da büyüyor. yedi x yıl sonra dört x'i yedi x daha büyütsem on bir x mi olur? E, kızının yaşı babanın iki katı olduğunda baba altmış altı. Yani on bir x kaça eşit oluyormuş? altmış altı eşit oluyormuş. X buradan altı mı çıkar? X altı buldum. Şuraya kadar yaptım, x altı buldum. Baba ile kızın şimdiki yaşları. E, şimdiki yaşları toplam beş x değil mi? Buradan cevabımız beş çarpı altıdan kaç çıkması lazım? otuz çıkması lazım. altının son cevabı B şıkkı oluyor. Evet, altıyı da hallettik. Geçelim yediye. Geçtim gitti. Kuruluş yılı bin dokuz yüz kırk dokuz olan bir restorana Ali Dede torununa aşağıdaki cümleyi söylemişti. Bu restoran kurulduğu yılda ben on bir yaşındaydım. Şimdi dede, dede dikkat et. Ne zaman on bir yaşında? bin dokuz yüz kırk dokuz yılında on bir yaşında. Yaşında. Senin doğduğunda ise, doğduğun yılda ise burası kırk, kırkıncı hizmet yılındadır. Yani torun. Torun mu bu? Torun. Şuraya da torun yazalım. Torun ne zaman doğmuş? E, kırkıncı yılında. Yani bin dokuz yüz kırk dokuza kırk eklesem burasına çıkar bin dokuz yüz seksen dokuz. Torun bin dokuz yüz seksen dokuz yılında olur. Peki torun bin dokuz yüz seksen dokuz yılında. Bu arada dede ne zaman doğdu? Dedeyi bulmak için bin dokuz yüz kırk dokuzdan on bir çıkarırsam dede ne olacak? E, çıkartalım bakalım. sekiz, üç, bin dokuz yüz otuz sekizde doğmuş. Hatta şurayı silip şurayı silip doğum tarihini yazabilirim. Dede bin dokuz yüz otuz sekizde doğmuş. Şimdi ne soruyor? iki bin yirmi iki yılında Ali ve dedenin torunun, Ali dede ve torunun neyi soruyor? Yaşla toplama. E iki bin yirmi ikiden bin dokuz yüz otuz sekiz çıkarsam dedeyi bulurum. Çıkarsam on ikiden sekiz çıktı. Burada dört kaldı. Burada artık bir kaldı. on birden üç çıktı. Burada sekiz kaldı. Burada kaç kaldı? dokuz. dokuz, sıfır, sıfır. Dede seksen dört yaşında. Şimdi torunun yaşını bulalım. iki bin yirmi iki bin dokuz yüz seksen dokuz. on ikiden dokuz çıktı. Burada üç kaldı. Burada bir kaldı. on birden sekiz çıktı. Burada da üç kaldı. Bunlar da gitti. Bu sıfır, sıfır, otuz üç. Şimdi bana neyi soruyor? Bu ikisinin yaşları toplamını soruyor. seksen dört ile otuz üçü toplarsam, toplayalım bakalım. yedi, yedi, on bir. Yani yüz on yedi yaşında olurmuş. Evet, böylelikle bu soruyu da çözmüş oldum. Güzel bir soru. T Y T'de çıkmış bir soru. Umarım anlaşılmıştır. Geçeyim mi? Geçtim gitti. Evet, sekizinci soru ne diyor? Aşağı birbirinden güvenle bırakılmış beş kimlikten mavi olanlar erkekler, pembe olanlar kadınlara aittir. Kutuda kimliği olan beş kişiden yaşı en küçük olan bir kadın olmak üzere şekilde kimliklerin doğum yıllarını göremeyen iki kişinin yaşları farkı dörttür. Peki şekildeki durumda yaşandığı anda kimlikli olan beş kişiden erkeklerin yaşları toplamı kadınların yaşları toplamı iki katı olduğuna göre kimliği orta sırada olan Tarık'ın yaşı kaçtır? Şimdi dikkat et, en küçüğü kadınmış. Şu anda görünenler için en küçüğü bin dokuz yüz doksan değil mi? bin dokuz yüz doksan ne? Erkek. O zaman en küçük kadın olduğuna göre burası bu en küçük yaşında olacak. Peki en küçük yaştakine x dersem Tarık burası mı? Tarık'ın yaşı ne olacak? Tarık x artı dört yaşında olur. Peki diğerlerine bakacak olsam şu bin dokuz yüz doksan yılında doğanın yaşına A desem. doksanda A ya. Bu ondan beş yaştan büyük olacak. Büyük olacak. bin dokuz yüz seksen beşte doğmuş. O zaman bunun yaşı A artı beştir. bin dokuz yüz altmışta doğanın da yaşı A artı otuz olması lazım. otuz yaş daha büyüktür. Şimdi gelelim şu cümle. İki katı olduğuna göre. Kim iki katı? Erkekler kadından iki katı. Erkeklere bakalım. A artı otuz var. Başka? Tarık neydi? X artı dört var. Bir de ne var? A var. Erkekler bunlar. Kadınlar ne? Bir A artı beş var. Bir de X var. Erkekler kadından kaç katıydı? iki katı mıydı? E, burası bakacak olsam iki A artı X artı otuz dört. Bunu da dağıtacak olsam ne burası ne çıkacak? iki A artı on artı iki X çıkacak. Şöyle iki X yazalım. Şu iki A'lar birbirini götürür mü? Götürür. Şunu karşıya, onu da buraya atarsam burada yirmi dört, burada da X kalır. Yani X yirmi dörtmüş. Yani en küçük kadın yirmi dört yaşındaymış. Bana en küçük kadını sormuyor. Bana kimi soruyor? Tarık'ı soruyor. Tarık neydi? Hocam Tarık X artı dörttü. X de yirmi dört bulmuştum. yirmi dört artı dörtten Tarık kaç yaşında olur? yirmi sekiz yaşında olur. Çok güzel bir soru. Yani böyle gel beni sınavda sor. Çoğu kişi de bunda ne olur? E, şaşırabilir. Dikkat et. E, hata yapma. Geçiyorum. Geçtim gitti. Bir annenin yaşı küçük çocuğun yaşının iki katı, babanın yaşı ise büyük çocuğun yaşının üç katından on eksiktir. Büyük çocuk doğduğunda küçük çocuğun doğmasından daha iki yıl olur. Peki bak burası ne diyor? O yıl anne ile babanın yaşı toplamı kırktır. Şimdi büyük çocuk doğduğunda küçük çocuğun doğmasına iki yıl vardı. Şimdi ne var? Baba, şöyle baba, anne, burada büyük çocuk, Bir de küçük çocuk. Büyük çocuk doğduğunda küçük çocuk. O zaman küçüğe x dersen büyük x artı ikidir. Peki bir annenin yaşı küçük çocuğun yaşının iki katı. Anne iki x. Babanın yaşı ise büyük çocuğun yaşı üç katından on eksiktir. üç katı alsam ne olacak? üç x artı altı bundan on eksikmiş. Yani üç x eksi dört olacak. Tamam. Hmm. Büyük çocuk doğduğunda. Büyük çocuğun doğduğunda. Peki doğduralım bakalım büyük çocuğu. Yani ne yapacağım? X artı iki yıl önce yaparsam bu sıfır mı yaptık? Peki x artı iki yıl geri gelirsem bunda üç x'ten x çıkarsa x kalır. Burası x eksik olur. Burada da üç x eksi dörtten x artı iki çıkarırsam üç x'ten x çıktı, iki x kaldı. Eksi dörtten iki çıktı, eksi altı oldu. Büyük çocuk doğduğunda o yıl anne ile babanın yaşları toplamı kaç çıkıyormuş? kırk çıkıyormuş. E bunları toplayalım. iki x eksi altı artı x eksi iki eşitmiş kırk çıkıyormuş. Yani üç x eksi sekiz kırk mı çıkıyormuş? üç x kırk sekiz çıkar. X kaç çıkar? on altı çıkar. Anne doğduğunda babanın yaşı kaçtır? Şimdi babayla anneye bir bakalım. Baba, anne. Anne kaç yaşında? otuz iki. Baba kaç yaşında? Ee, baba on altı. üç kere altı kırk sekiz, kırk dört. Peki anne doğduğunda otuz iki yıl önce baba kaç yaşındadır? otuz iki yıl geri gidersen bak dikkat et. Bunu sıfıra götürürsem burası sıfır olduğunda otuz iki yıl geri gidersem burada on iki yaşında olur. Demek ki baba doğduğunda anne şey anne doğduğunda baba on iki yaşında olurmuş. Evet, dokuzuncu sorunun cevabı da B şıkkı çıkıyormuş. Yine güzel bir soru. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum onuncu soruya. Bir ailede şunu bir alayım. Bir ailede baba, kızım annemle evlendiğinizde annenden dört yaş büyüktüm. Anne, kızım sen doğduğunda benim yaşım babanın yaşının bir bölü dördünden on yedi fazlaydı. Annenin şimdiki yaşı otuz altı olduğuna göre kızın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi kızım sen doğduğunda anne var, baba var, tamam mı? Şimdi annenin yaşı şimdiki yaşı otuz altı. Babanın şimdiki yaşı neymiş? Babanın şimdiki yaşı e, kırk olacak. Niye? Ne diyor? Annenin evlendiğimizde annenden dört yaş büyüktüm. Yani aradaki yaş farkı hiçbir zaman değişmeyecek. Peki kız için ne diyor? Sen doğduğunda benim yaşım babanın yaşının bir bölü dördünden on yedi fazlaydı. Şimdi doğduğu yıla bakalım. Kız. Şurada kız. Kız sıfır. Burada anne. Burada baba. Şimdi anneye x dersen baba x artı dört mü olacak? Ne diyor? Ee, sen doğduğunda. Hı. Sen doğduğunda bakalım.
Yani benim yaşım, babanın yaşı, benim yaşım yani x. Babanın yaşı x artı dördün bir bölü dördünden on yedi fazlaydı. Tamam mı? Böyle demiş cümleyi. Şimdi şu on yediyi karşıya atarsam burası x eksi on yedi eşittir x artı dört bölü dört mü olur? Şunun altında gizli bir mi var? Aklıma ne gelir? İçler dışlar çarpımı. Yaparsam dört x, dört kere on yedi eksi altmış sekiz mi? Eşittir x artı dört. altmış sekizi buraya at. X'i buraya atarsam dört x'ten x çıkarsa üç x. Burası altmış sekiz giderse altmış sekiz artı dört. Buradan ne çıkıyor? üç x dediğim ifade yetmiş iki çıkar. X dediğim ifade yirmi dört çıkar. Şimdi burada yirmi dört. Peki kızı burada kaç yaşında diye soruyor değil mi? Anne yirmi dört iken kaç oldu? otuz altı oldu. Yani ne demek istiyor? on iki yıl sonra gideceksin. Demek ki kız burada kaç yaşında olur? on iki yaşında olur derim. sıfırdan on ikiye çıkması lazım. Evet, güzel bir soruydu. Yine böyle ben senin yaşına falan dediğimde sorulara dikkat etmen gerekiyor. Bu tarz sorular denemelerde çok karşına gelecek. Geçeyim mi? Geçtim gitti. Aşağıda dört kardeşin doğum yılı göstermiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz, bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz seksen iki, bin dokuz yüz doksan iki. Hangi yıl yaşlar toplamı kaç olduysa grafiğiyle gösterilen göre X, Y yılı hangisine doğrudur? Şimdi altmışmış. Hmm. Şimdi bakalım. En küçük kim kişi? En küçük kim? bin dokuz yüz doksan iki. Bunun yaşına A desem. Bu bundan kaç yaş büyük? beş yaş büyük. Bunun yaşı A artı beş. Değil mi? Bu on yaş büyük. Bu A artı on. doksan ikiden yetmiş dokuza gidersen bu da A artı on üç. Peki yaşları toplamı kaç çıkıyor? Yaşları toplamı dikkat et bir, iki, üç, dört A on, yirmi üç, yirmi sekiz. Şimdi önce dört A artı yirmi sekizi kaça eşitleyeyim? altmış eşitleyeyim. Atarsam yirmi sekizi dört A dediğim ifade otuz iki. A dediğim ifade sekiz olur. Demek ki bu bin dokuz yüz doksan iki yanında sekiz yaşındaymış. Şimdi ilk birinci durum için şu X için bakacağım. X yılında X yılında neymiş? Huzeyfe mi? Huzeyfe kaç yaşında? sekiz yaşında. Peki doğum, doğum yılı ne? bin dokuz yüz doksan iki. E, sekiz yaşında olması için bu konuşmanın geçtiği yıl bin dokuz yüz doksan ikiye sekiz eklersem iki bin yılı olması lazım. Evet. Buradan iki bin olduğunu anladım. Şimdi öbürüne geçecek olsam yine aynı şekilde düşünüyorum. Yine yaşlar toplamı dört A artı yirmi sekiz mi? Bak yine. dört A artı yirmi sekiz. Bu kez kime eşit? yetmiş iki eşit. E, atarsam buraya dört A dediğim ifade kırk dört mü? kırk dört elli iki. A on bir. Peki Y yılında B, Y yılında yine Huzeyfe'ye bakabilirim. Huzeyfe Kaç yaşında? on bir yaşında. Yani bunu bulmak için de ne yapmam lazım? bin dokuz yüz doksan ikiye artı on bir eklemem lazım. Eklersem bu da iki bin üç mü olur? O zaman iki bine iki bin üç olması lazım. Yani cevabımızın B şıkkı olması lazım. Evet, böylelikle bu testi bitirmiş oldum. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.